Herkese merhaba. Bu videoda olduğunuza göre WordPress ile ilgili çalışmalarınızın olduğunu düşünüyorum. Tek bir tıklama ile profesyonel görünüme ve işlevselliğe sahip web siteleri geliştirmek ister misiniz? Üstelik bunu WordPress ile yapabileceğinizi biliyor musunuz? Elbette ki tek bir tıklama ile doğrudan istediğimiz yapıdaki, yani hayal ettiğimiz projeyi gerçekleştirmemiz mümkün değil. Ancak hem zamandan hem de emeğimizden kazanmak için bunun bir yolu mevcut. Özellikle premium temalarda demo içeriği yükleme özelliği mevcuttur. Bu özellik sayesinde çok kısa sürede web sitemizi tıpkı premium temaların demo sürümünde bize gösterdikleri gibi tasarlayabiliyor ve geliştirebiliyoruz. Sizce de mükemmel değil mi? Peki neden bu konu normal temalar üzerinden, yani premium olmayan temalar üzerinden gerçekleştirilemiyor? Çünkü WordPress'in normal temalar bölümünde bulunan WordPress temaları maalesef ki demo sürümlerini yüklememize müsaade etmiyor veyahut da demo sürümleri bulunmuyor. Bundan dolayı da bizim bu özelliği kullanabilmemiz için premium bir tema elde etmemiz gerekiyor. Genel itibariyle de premium temaların çok büyük bir kısmında demo içeriği yükleme seçeneğimiz mevcuttur. Premium temaları peki nereden elde edebiliriz veya nasıl web sitemize yükleyebiliriz? Şimdi bu konuya girişimizi yapalım ve daha fazla zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Öncelikle premium temaları temin edebileceğimiz bazı web siteleri var. Bu web sitelerinden iki tanesini size göstereceğim. Bunlardan biri Envato, bir diğeri ise ThemeForest. ThemeForest ve Envato zaten birbiriyle entegreli bir şekilde çalıştığından dolayı Envato üzerinde açtığınız bir üyelik otomatik olarak ThemeForest hesabınıza tanımlanacaktır. Ancak Envato ve ThemeForest arasında bazı farklılıklar mevcuttur. Örneğin Envato aylık kullanım ücretine tabi tutulurken ThemeForest'ta aldığınız ürüne istinaden ödeme yapmanız gerekir. Tabi bunların yine aylık ve yıllık planlamaları da vardır. Bunları detaylı bir şekilde araştırmanızı naçizane tavsiye ederim. Şimdi Google'a Envato yazdık ve envato.com'a gelip tıkladık. Açılan sayfada sağ tarafta, sayfamızın sağ tarafında Our Products kısmı yazıyor. Buraya tıkladık ve açılan pencerede Envato Elements'i seçtik. Envato Elements'i seçtikten sonra karşımıza listelenmiş halde birçok ürün ve hizmet çıkıyor. Bunlardan bazıları menüde de görmüş olduğunuz üzere stok videolar, video şemaları, müzikler, ses efektleri, grafik şablonları ve grafikler ve daha birçok seçenek olmak üzere karşımıza listelenmiş halde çıkıyor. Bizim şu anda aradığımız şey neydi? Bir WordPress teması. WordPress temasını incelemek için veya bulmak için şurada more seçeneğini, yani daha fazla seçeneğinin üzerine geliyoruz ve açılan pencereden WordPress seçeneğine gelip hemen yanında Themes seçeneğine tıklıyoruz. Themes seçeneğinin hemen altında görmüş olduğunuz gibi plugins ve templates'ler bulunmakta. Tema alacağımız için Themes seçeneğine tıklıyoruz. Bu arada Envato'nun ne kadar bir ücrete tabi tutulduğunu öğrenmek istiyorsanız da burada pricing seçeneği var. Hemen buna da bir göz atalım. Pricing seçeneğine tıklıyoruz ve ödeme planlarını inceleyebiliriz.
Şu anda Envato'nun aylık ödeme planı 16,5 dolar olarak geçmekte. Tabii biz bunu Türk lirasına çevirdiğimizde maalesef ki biraz bu meblağ yüksek kalabiliyor. Ancak görmüş olduğunuz üzere 7 gün boyunca ücretsiz bir deneme sürümü elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra şurada da görmüş olduğunuz üzere eğer öğrenciyseniz ve bir edu.tr mail adresine sahipseniz size %30'a kadar bir indirim sağlayabiliyorlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Peki Envato'yu elde etmek, daha doğrusu Envato hesabına sahip olmak neden önemli? Eğer dijital mecralarda işler gerçekleştiriyorsanız, projeler gerçekleştiriyorsanız burada görmüş olduğunuz içeriklere muhakkak ihtiyaç duyacaksınız. Üstelik bir aylık da olsa, bir haftalık da olsa bu üyeliği temin ettiğiniz zaman hepsini veya zamanınızın ve imkanlarınızın doğrultusunda indirebiliyorsunuz bu ürün ve hizmetleri. Peki sonra ne oluyor? Bunları indirdikten sonra ve Envato üyeliğiniz tamamlansa dahi indirdiğiniz içerikleri ömür boyu kullanma şansına sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla lisansınızı sadece Envato üyeliğiniz süresince değil, indirdiğinizden itibaren kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da size ekstradan bir avantaj sağlayacaktır. Bu siteyi WordPress'le ilgili olsanız da olmasanız da muhakkak incelemenizi ve içerisindeki içerikleri görmenizi tavsiye ederim. Ödeme planını geçtikten sonra tekrar Envato'nun WordPress temalarını sunduğu sayfaya gelelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 1517 adet WordPress teması bulunmakta. Sol aşağı kısımda filtreler kısmı var. Şu anda temaları WordPress için filtrelemiş durumdayız. Hemen aşağıda responsive tasarımına sahip olsun mu diye bize soruyor. Biz bunu işaretlemek durumundayız. Neden? Çünkü responsive tasarım web siteleri için olmazsa olmazlardandır. Neden? Çünkü bir web sitesine erişmek için sadece tabletleri veya sadece masaüstü cihazları kullanmıyoruz. Bunun yanı sıra mobil cihazları da kullanıyoruz ve akıllı telefonların yapısı itibariyle görüntü çözünürlükleri birbirinden farklı olduğundan dolayı temaları muhakkak responsive tasarıma sahip olması gereklidir. Bundan dolayı responsive tasarımımızı da seçtik. Haricinde burada da istediğimiz özelliklere sahip eklentilerimizi veya etkenlerimizi seçebiliyoruz. Ancak daha kolay bir yöntem var. Biz bu videomuzda bir dijital pazarlama ajansı sahibiyiz ve bir dijital pazarlama ajansı için web sitesi kuracağız. Doğrudan dijital pazarlama sektörüyle alakalı temaları görmek istiyorum. Bunun için ne yapacağız? Öncelikle şurada görmüş olduğunuz arama kutucuğunun üzerine geliyorsunuz ve aramak istediğiniz terimi, kelimeyi yazıyorsunuz. İngilizce olarak yazmaya dikkat gösterin. Dijital marketing yazdık. Bununla ilgili temaları ben görmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dijital pazarlama ile ilgili 74 adet responsive tasarıma sahip premium tema mevcutmuş Envato üzerinde. Mesela ben burada marketing temasını incelemek istiyorum. Üzerine geldim, yeni sekmede açtım. Hemen sağ taraftan Live Preview seçeneği var. Canlı ön izleme seçeneği. Geldim ve buna da tıkladım. Canlı olarak ön izleyelim. Bakalım şu anda nasıl bir görünüme sahip. Evet, bu marketing temasının demo sürümünü şu anda inceliyoruz. Ana sayfasını incelediğimiz zaman şuradan görmüş olduğunuz gibi referanslar kısmını vesaire buraya ekleyebiliriz.
Hemen altında hizmetlerimizle ilgili açıklamalar verebiliriz ve bunları linkleyerek hizmetlerimizin bulunduğu sayfalara yönlendirebiliriz. Haricinde birçok işlevsel yapıyı da bünyesinde barındırdığını görüyoruz. Yine burada hizmetleriyle ilgili detaylı açıklamalar var. Keza bunların üzerine gelip tıkladığımız zaman yine hizmetlerimize yönlendirmesini sağlayabiliriz. Açıkçası bu temayı ben sevdim, hoşuma gitti. Bir dijital pazarlama ajansı web sitesi için gayet uygun bir tema olduğunu görüyorum. Hem tasarım açısından hem renklerin çok fazla gözü yormaması açısından güzel bir tema. Keza şurada görmüş olduğunuz gibi menüsünden Home seçeneğinden, yani ana sayfa seçeneğinden bazı ana sayfa şablonlarını da inceleyebiliriz. Yani şu anda bizim gördüğümüz sayfa Home Default, yani ana sayfanın varsayılan şablonu şeklinde tema geliştiricilerin atadığı sayfa. Aynı zamanda ben pazarlama ana sayfası olarak da seçim yapabilirim. Yani ana sayfamızı şu an açılacak olan sayfadaki gibi de tasarlayabilirim. Görmüş olduğunuz gibi bu da ikinci bir ana sayfa şablonumuz. Bu şekilde içeriklerimizi görebiliriz. Örneğin hizmetler kısmından Search Engine Optimization, SEO'ya yönelik bir sayfa tasarımı gerçekleştirilmiş. Bunu da inceleyebiliriz. Gayet uygun bir tema olduğunu görüyorum. Bunu indirmek istiyorum ben. Şimdi Envato hesabım üzerinden üyeliğimi açtım ve buradan bu temayı indirmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Marketi temasının üzerinden hemen sağ tarafında download seçeneği var. Download'a geldim, tıkladım ve açılan yeni pencereden hemen alt kısmından Create New Project. Yani buradan ben projelerimi eklemek istiyorum bu temayı ve indirmek istiyorum. Dijital pazarlama diyeyim. Add and download dedim. Şimdi bu tema bize zip dosyası formatında inmiş olacak. Böylelikle kullanacağımız web sitesine uygulayabiliriz artık bu temamızı. Şu anda bir premium temaya sahip olduk. Marketi ismindeki premium temamızı indirdik. Şimdi bu temayı nasıl kuracağız? Temamızı kurmadan önce bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Buradan bu zip dosyasını açtık WinRAR üzerinden ve görmüş olduğunuz gibi iki adet daha içerisinde zip dosyaları mevcut. Biri Marketi, yani temanın ismiyle birlikteki zip dosyası. Bir diğeri ise Marketi ile birlikte child ekini almış zip dosyası. Bu ikisi arasındaki fark nedir? Bu ikisi arasındaki fark, örnek veriyorum. Şuradan Marketi temasını çıkartalım buraya aynı zamanda. Bunu da çıkartalım ve bunu kapatalım. Bu Marketi temasının dosyasını kurduğumuz zaman web sitemize tema ile ilgili herhangi bir güncelleme geldiği zaman bu sefer bizim kendi web sitemizde olan Marketi teması da otomatik olarak güncellenecektir. Bu da bize bazı sorunlar yaşamamıza sebep olabilir. Ne gibi sorunlar? Örnek veriyorum, tema geliştiricisi temaya bağlı olan, entegre olan bir eklentiyi güncellediğinde, yeni veya eski bir sürümüne geçiş yaptığında bu sefer bizim sitemizde de aynı işlemler gerçekleşecektir. Bundan dolayı belki de bizim WordPress sürümümüzde bu eklentinin veya temanın yapısı uyum sağlayamayacağından bazı bozulmalara hem işlevsel anlamda hem tasarımsal anlamda yol açabilir. Bundan dolayı güncellemelerden etkilenmemek adına, tema geliştiricinin yaptığı işlemlerden etkilenmemek adına child dosyasının kurulumunu yapıp bunu etkinleştireceğiz. Tabi child dosyasını kurmadan evvel muhakkak asıl dosyayı da kurmamız gerekiyor. Şimdi bu işlemlere geçelim.
Öncelikle WordPress sitemize erişiyoruz. Şu anda ben bu işlemlerimi localhost üzerinden gerçekleştireceğim. Eğer siz de localhost üzerinden nasıl web sitesi kurulacağını bilmiyorsanız ilgili videomu inceleyebilirsiniz. Buraya bir yere kartını bırakacağım. Şimdi WordPress web sitemizin yönetici paneline eriştikten sonra kontrol panelimiz üzerinden görünüm kısmına geliyoruz ve temaları seçiyoruz. Temaları seçtikten sonra buradaki yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Hemen ardından tema yükle seçeneğine tıklıyoruz. Buradan dosya seç kısmına geldik ve tıkladık. Şimdi buradan marketi.zip dosyamızı seçiyoruz. Ana dosyamızı seçiyoruz ve şimdi kur diyoruz. Şu anda bu temamız başarıyla yüklendi. Hemen child dosyasını yüklememiz gerekiyor. Yeni ekle dedik ve yeniden tema yükle diyoruz. Buradan Marketi Child dosyamızda seçimini yaptık ve şimdi kur diyoruz. Bu temamız da yüklendikten sonra etkinleştir butonuna tıklayarak temamızı aktif hale getirelim. Hemen web sitemizin daha önce nasıl göründüğünü inceleyelim. Şu anda web sitemiz WordPress'in normal temasında göründüğü şeklinde bize gözükmekte. Temamız etkinleştikten sonra ise bu şekilde görünmekte. Yani artık Marketi temamızı yükledik. Ancak biz bunun demo içeriğini nasıl web sitemize entegre edebiliriz, nasıl kurabiliriz? Bunun için yapmamız gerekenler çok basit. Öncelikle temanın entegre olarak çalıştığı eklentileri kurmamız gerekiyor. Bu eklenti paketleri zaten temanın içerisinde halihazırda var olarak gelmektedir. Bunun için de görünüm kısmı altından hemen Install Plugin seçeneğine geliyoruz ve tıklıyoruz. Eklentilerimizi yüklemek için. Şuradaki pluginlerin en üstündekine tıklıyoruz ve hepsini toplu bir şekilde seçiyoruz. Ardından buradaki toplu işlemler seçeneğine tıklayıp Install uygula butonuna tıklıyoruz. Eklentilerimizin kurulumu tamamlandıktan sonra bu eklentilerimizin çalışması için etkinleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de kontrol panelimiz üzerinden yüklü eklentilere geldik ve buradan hepsini seçip etkinleştir butonuna tıkladık. Evet, şu anda tüm eklentilerimizi etkinleştirmiş olduk. Şimdi yapmamız gereken bu temanın demo sürümünü, yani az önce canlı ön izlediğimiz gibi yüklememiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Kontrol panelimiz üzerinden görünüm kısmına geliyoruz ve Import Demo Data seçeneğini görüyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Örneğin bazı premium temaları yüklediğimiz zaman görünüm kategorisi altında demo seçeneği bulunamayabiliyor. Örnek veriyorum, burada temanın ismi bulunuyor. Burada mesela Marketi Child Options yazıyor. Başka bir tema ismi de olabilir. Örnek veriyorum, Doğukan Options da yazabilir buraya. Buraya geldiğimiz zaman burada demo seçenekleri çıkabilir. Veyahut da araçlar kısmında olabilir, ayarlar kısmında olabilir. Ama genel itibariyle büyük bir çoğunluğu görünüm kategorisi altında çıkıyor. Demo sürümü için söylüyorum. Siz de bunu eğer görünüm kısmı altında göremiyorsanız diğer seçenekleri de görmenizi, araştırmanızı tavsiye ederim. Muhakkak demo seçeneği vardır eğer temanız bunu destekliyorsa. Görünüm kısmına geldik ve Import Demo Data seçeneğine tıkladık. Açılan sayfada Marketi temamız için demo sürümünü yükleme kısmına geldik. Buradan iki farklı demo seçeneğimiz vardır. Biri multi-page demo, biri one page, biri bir sayfalık, biri çok sayfalık demo seçenekleriyle yükleme işlemini sağlayabiliyormuşuz. Biz tıpkı ön izlemesini yaptığımız gibi multi-page demo seçeneğini yükleyelim. Bunun üzerine geldim ve import demo dedim. Ardından bizim karşımıza bazı uyarılarla birlikte bilgilendirmeler gelmektedir.
Buradan Continue and Import seçeneğine tıklıyoruz ve içeriklerin içeri aktarılması için beklemeye başlıyoruz. Burada bazı sorular gelebilir. Örnek veriyorum, şu anda bu marketi teması için iki adımda demo sürümünü yükleyebiliyoruz. İşte görünüm kısmına geldik. Import demo data dedik. Continue, continue dedik ve şu anda bizim demomuz yüklenebiliyor. Ancak bazı temalarda vardır ki bu iki adımda değil de 3 adımda devam edebilir. 4 adımda olabilir. Bilgilendirme ve uyarılar çok daha fazla olabilir. Bunları çok fazla dikkate almanıza gerek yok. Neden? Çünkü genel itibariyle demo yükleme için mantık şablonu aynı temele dayanmaktadır. Bundan dolayı sizin içeri aktaracağınız premium tema ile bu tema arasındaki farklılıkları çok da fazla göz önünde bulundurmanıza gerek yoktur. Evet, şu anda premium temamızın demo içeriğiyle birlikte kendi web sitemize yüklemiş olduk. Hemen web sitemizin nasıl göründüğünü inceleyelim. Buradan visit site diyoruz ve sitemize erişiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere web sitemize yüklediğimiz premium temanın demo içeriğini de uyarlamış olduk. Peki gerçekten bu bizim için neden önemli? Videonun başında da söylediğim gibi zamandan ve emekten kazanmak için. Herhangi bir sektöre yönelik bir web sitesi geliştirmeyi planladığınızda buna yönelik hali hazırda var olan şablonları inceleyebilirsiniz. Tabi bu şablonlardan bazıları sizin inanılmaz derecede hoşunuza gidebilir veya o çok beğendiğiniz tema sizin de gerçekleştireceğiniz projeye tam anlamıyla uyuyordur. Bundan dolayı o temayı temin edip kendi web sitenize uyarladığınızda yapmanız gereken tek şey bazı değişiklikler ve aklınızdaki planlara göre bunu uyarlamaktır. Başka yapacağınız hiçbir işlem yok. Örnek veriyorum, ben bu temayı çok beğendim ve bir dijital pazarlama ajansı sitesi haline getirmek istiyorum. Şu anda benim yapmam gereken işlemler az çok bellidir. Örnek veriyorum, burada siteyi sadece Türkçeleştirmem gerekebilir. Veya bunun haricinde menüyü düzenleyip şurada gereksiz olanları çıkarmam gerekir. Her bir sayfa için hem tasarım anlamında hem işlevsellik anlamında çok daha fazla emek harcamama gerek kalmadan demo içeriğini yüklediğim için kolaylıkla sitemi tamamlayabilirim. Siz de bu konu hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca sorularınız varsa muhakkak yorumlar kısmından belirtin. Elimden geldiğince tüm sorulara yanıt vermeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.